Ebabil kuşlarının hikmeti. Mekke'de putperestliğin hakim olduğu yıllardı. Kabe, İbrahim aleyhisselam'dan miras kalan Allah'ın evi olduğu halde etrafı putlarla çevriliydi. Tam bu dönemde Yemen hükümdarı Ebrehe, insanların Kabe'ye gitmesini engellemek için büyük bir ordu hazırladı ve Mekke'ye yürüdü. Ordunun önünde dev bir fil vardı. Mekkeliler korkudan evlerine çekilmiş, hiçbir çare bulamıyordu. Ebrehe, Kabe'yi yıkmaya kararlıydı. Fakat Allah dilerse en zayıf görünen varlık bile dev ordulara karşı bir set olur. Tam o anda gökyüzü karardı. Uzaklardan kimsenin daha önce görmediği küçük kuş sürüleri belirdi. Ebabil kuşları. Her birinin gagasında ve ayaklarında küçücük taşlar vardı. Ama bu taşlar Allah'ın kudretiyle adeta gökten inen birer mermiye dönüşmüştü. Ebabil kuşları dalga dalga orduya saldırdı. Attıkları her taş Ebrehe'nin ordusunu darmadağın ediyordu. Bir insanın asla başaramayacağı şeyi Allah küçücük kuşlara yaptırdı. Ebrehe'nin kibri yerle bir oldu, ordusu helak edildi. Kabe ise tek bir taş bile düşmeden korundu. Büyükler o gün şu hikmeti anladı. Allah bir kulunu korumak isterse ordulara muhtaç değildir. Kibirle yürüyen küçücük bir kuşun taşıyla yıkılır. Güç Allah'tandır. Kulun gücü sadece görünüştedir. Bu olayın ardından kısa bir süre sonra Mekke'de bir haber yayıldı. Amine'nin bir oğlu oldu. O çocuk alemlere rahmet olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem idi. Ebabil kıssası, Efendimizin gelişiyle başlayan nur dolu dönemin bir müjdesi gibiydi.